Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle çok önemli bir sureyi işleyeceğiz. Bütün surelerimiz önemli, lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denk olan bir sure işleyeceğiz. İhlas suresini işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bu suremizde Muavvizeteyn dediğimiz Nas ve Felak surelerinde olduğu gibi Kul kelimesiyle başlıyor. Nasıl başlıyorduk? Nasıl okuyorduk? Kul, kaf, kalın, lam ince ve lamın sükunetini, cezmini yumuşak bir şekilde yapıyorduk. Kul, kul huve demiyorduk. Kul huvallahu, kul de ki ey Habibim, huvallahu, o Allah ki, onu hissetmemiz lazım. Huvallahu, vurgu tonlamayı ona göre yapabiliriz. Kul huvallahu, lafzatullah var burada. Lafzatullah lamını kalın yapıyoruz. Huvallahu, huvallahu. İnce bir harf hu, ne hü, ne hu. İkisi arasında bir sesle okuyoruz. Huvallahu, hu. Ehad, ehad. Ha ince ve keskin bir harf ve dalde tatlı, yumuşak bir ne var? Kalkale var. Bazılarımız şöyle yapabiliyor. Ehad, ehad gibi bir kalkale yapıyor. Dal harfi ince, onu üzmeyelim, olur mu? Ehad, tatlı bir kalkale yapalım. O zaman tamamını okuyorum ayetin. Kul huvallahu ehad. O Allah ki birdir, tektir. Allahu, bakınız, Allahu derken H harfinde ne var? Ötre var. Ama sad harfinde üstün var. Ne yapacağız? Dudaklar ötrede ilerideyken hemen geriye çekeceğiz. Allahu samed. Bakınız. Allahu samed. Tekrar ediyorum. Allahu samed. Yine dal harfindeki kalkaleyi yumuşak ve tatlı bir şekilde yapıyoruz. Lem yelid, lem yelid, lem yapmıyoruz, sektirme asla. Lem yelid kalkaleyi yapıyoruz. Velem, yine vav harfi geldiğinde dudaklar ileride. Velem yok, velem yok. Ve velem yuled, yuled.
Velem velem yekun le. Bakınız nun var, sonra lam gelmiş. Fakat buradaki tecvid kaidesi gereğince nunu okumuyoruz. Kaf harfinin ötresini direkt lama şeddediyoruz. Nasıl? Yekulle, yine dudaklara dikkat. Yekulle, yekulle. Tekrar ediyorum. Yekullehu, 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 kufuven. Arkadaşlar F harfinin mahrecini anlatmıştık. Demiştik ki bir dudak harfidir. F harfi üst ön dişlerin alt dudaklara temasıyla olur. Ku, fu, ku, fuven. Ama yanlış okuyuşlardan bir tanesi örnek verecek olursak küfüven, küfüven. Hayır, lütfen dikkat. Bu hataya düşmemek için F harfini mahrecinden çıkarmamız gerekiyor. Nasıl hocam? Ku, fuven, ku, fuven, ku, fuven, ku, fuven, ehad, kufuven diye yine sektirme lütfen yapmıyoruz. Dikkat. Kufuven ehad, hiçbir şey ona denk değildir diyoruz. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle İhlas Suresini detaylıca ele aldık. Ee, İnşallah bir sonraki suremizde Tebbet Suresinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.